Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Herkes, olması gerektiği gibi, insani koşullarda konut ve barınma hakkına sahiptir. Devlet bu hakların gerçekleştirilmesi için şehirlerin ve diğer yerleşim birimlerinin tarihi ve kültürel nitelikleriyle çevre değerlerini de esas alan bir plan çerçevesinde tedbirler alır. Devletin görevi, özellikle yoksul yurttaşların barınma hakkı için gerekli koşulları sağlamak, güvence altına almak ve yeni ihtiyaçlar doğrultusunda proje geliştirmektir. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında bunun adı kentsel dönüşüm oldu. Dönüştü dönüşmesine de yoksulların değil, sermayenin lehine Adalet ve Kalkınma Partisi bu projeyle, merkeze sığışamayan yeni kentlilerin imdadına yetişti. Kent duvarlarının dışına yerleşmiş yoksul ötekilerin evleri, betona gönül veren yöneticilerin kararlarıyla adım adım gasp edildi. Kıyısından geçerken göz devrilen, burun kıvrılan mahalleler yerle bir edilip içindekiler biraz daha dışarı itilince, birdenbire soylulaştı, muteber bölgeler sayılmaya başlandı. İnşaat ve emlak sektörünü kalkındırıp, halkın bazı kesimine hizmet etme projesi olarak kentsel dönüşüm, yıllardır Adalet ve Kalkınma Partisi için önemli bir rant aracı. Lüks semtlerin etrafını saran ve gözü kirleten yoksul mahalleli, ya buradan gidin ya da üzerine para verip evinizi bir kez daha, bir de bizden satın alın, denilerek tercihe zorlanıyor. Isınma, sağlık, eğitim gibi diğer pek çok temel hakkı sermayeye can suyu yapan siyasal İslamcı iktidarın, barınma hakkı ile ilgili de bakışı bu, varsa paran yaşa beypaşa gibi, yoksa paran sürün perişan gibi. Bugün, rantın yüksek olduğu büyük şehirler başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında kentler yıkılıp yeniden inşa ediliyor. Bunun için mahallelerin hem sosyal yapısı, hem yapı kimliği, tarihi umursamazca yok ediliyor. Ormanlık alanlar, tarım arazileri, su havzaları, sit alanları, saniye düşünülmeden tek imza ile yapılaşmaya açılıyor. Siyaseti ve hizmeti o bazı yurttaşların refah ve rahatı için sürdüren iktidar, bedava mı sandın, para verip alacağın mottosundan milim sapmayarak Türkiye'de kamusallığın, kamusal hizmetin dibine sıra sıra mayın döşedi. Yoksul mahallelinin yaşam kalitesini artırma iddiasıyla ortaya atılan projenin, depreme karşı alınması gereken önlemler çerçevesinde dayanıksız olanların yıkılıp, yerine sağlamlarının inşa edileceği vaadi ise kısa sürede çürüdü. Yaklaşan İstanbul depremi de göz önünde bulundurulduğunda, yapı kalitesi ve zemin durumu açısından bilimin en riskli bölgelerden biri olarak tespit ettiği Avcılar'daki sorunlu binalar yerine, kepçeyi Kadıköy Bağdat Caddesi'nden çalıştırmaya başlamış olmak, amacın açık göstergesi. Kentsel dönüşüm projeleri, ilk günden beri pek çok haksızlığa ve mağduriyete yol açtı. Elbette ki bu uyarı, işine ve bilime saygılı meslek örgütleri tarafından defalarca tekrarlandı.
Hesapsız, plansız, sadece kar amacı güdülerek gerçekleştirilen yıkım ve inşaların memlekete maliyeti, doğaya ve tarihe verdiği zarar, toplumsal hafızanın taşıyıcısı olan mekanların yitirilmesi, yoksulluğun artması, barınma sorununun devasa bir boyuta ulaşması. Özetle, hesap oldukça kabarık. Rantı tamamen imkansız kılacak düzeyde kaynak tüketmekte kararlı görünen iktidarın, bu konudaki son ısrarına Beykoz'da Tokatköy mahallesinde şahitlik ediyoruz. Deprem vergilerini duble yola yatırmış olan hükümet, dönüşüm projesi kapsamında evini sağlamlaştırmak için, yurttaşı sabaha karşı 3'te, kapısını koçbaşıyla kırarak sokağa attı. Öncesinde barınamaması için elektriğini, suyunu, doğalgazını kesti. Eşyalarını, anılarını, hayatını dışarı attı. Direneni de kelepçeledi. Adalet ve Kalkınma Partisi, yurttaşı polis zoruyla, döve döve sokağa atarak depreme karşı önlemini aldı. Kentleri dönüştürmedi, bölüştürdü. Sonuç olarak birkaç müteahhit daha para kazandı. Mahkemenin yürütmeyi durdurma kararına rağmen, bir insani yaşam olanağı daha, İslamcı, sermayeci iktidar tarafından yok edildi. Hesaplar iyice kabardı.